Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Her gün defalarca duyduğumuz, bizi biz yapan o ilk kelime, yani ismimiz aslında ne anlama geliyor? Ya adınız size takılmış basit bir etiketten çok daha fazlasıysa, ya içinizdeki o muazzam potansiyeli ortaya çıkaracak kadim bir anahtarsa? İşte bugün bu inanılmaz fikrin derinliklerine dalıyoruz. Gerçekten bir anlığına durup düşünelim. Ya adınız sizi tanımlayan basit bir kelimeden ibaret değilse, ya kişisel potansiyelinizin, en derin yeteneklerinizin, hatta evrenle olan o özel bağınızın şifresini taşıyan bir anahtarsa? İşte bu sorunun peşine düşeceğiz bugün. Ve biliyor musunuz, bu öyle yeni çıkmış bir fikir falan değil. Aslında kökleri çok ama çok derinlere dayanan, zamanın ötesinden gelen bir bilgelik bu. Bu anlayışa göre her isim tıpkı bir tohumun içinde gelecekteki ağacın bütün bilgisini taşıması gibi kendine özgü bir enerji ve potansiyel barındırıyor. Peki bu fikir tam olarak nereden geliyor? Gelin şimdi bu kavramın kökenine inelim ve Kur'an'daki Adem kıssasına bir göz atalım. Çünkü her şeyin başladığı yer aslında tam da burası. Hikayeye göre yaratılışın en başında Adem'e diğer bütün varlıklardan farklı olarak tüm esma öğretiliyor. Bu insanlığın potansiyelini anlamak için atılmış temel bir adım. Ama esma, esma tam olarak ne anlama geliyor? İşte en kritik nokta bu. Esma, sandığımız gibi sadece nesnelerin isimleri demek değil. O, çok daha derin bir anlama sahip. Var olan her şeyin temel özelliklerini, kendine has enerjisini ve adeta ilahi programını ifade ediyor. Yani esmayı düşündüğümüzde bir şeyin sadece ne olduğunu değil, ne olabileceğini, içindeki o gizli gücü ve evrendeki o eşsiz yerini düşünmeliyiz. Bu bir varlığın adeta ruhsal D N A'sı gibi bir şey. Pekala, bu büyük evrensel kavramın sizinle, yani sizin kişisel adınızla ne ilgisi var? İşte işin ilginçleştiği ve size dokunan kısmı tam da burası. Gelin şimdi bu kadim bilgeliği kendi hayatımıza nasıl uygulayabileceğimize bakalım. Aynen öyle. O büyük, evrensel esma bilgisinin bir parçası, bir yansıması, her birimize özel olarak verilen isimlerin içinde gizli. Yani adınız, o evrensel potansiyelin size özel anahtarı gibi. Bu fikir ne kadar güçlü, öyle değil mi? Adınız tekrarlandıkça gücü artan bir mantra gibi. Her söylendiğinde içinizdeki özü, bilgiyi ve potansiyeli harekete geçiren bir titreşim yaratıyor. Şöyle hayal edelim. Adınız size özel bir radyo frekansı gibi. Eğer doğru şekilde ayarlarsanız evrenin o sonsuz potansiyel yayınını kendi hayatınıza çekebilirsiniz. Bütün mesele o frekansa nasıl bağlanacağımızı bilmekte. Tamam, bu fikrin ne olduğunu anladık. Teori harika. Peki bu potansiyeli nasıl harekete geçireceğiz? İşte şimdi işin en heyecanlı, en pratik kısmına geliyoruz.
İşte asıl soru bu. Bu teoriyi pratiğe nasıl dökeceğiz? Adımızdaki bu gücü günlük hayatımızda nasıl kullanabiliriz? Cevap aslında düşündüğünüzden daha basit olabilir. İşte üç temel adımımız var. Birincisi, adınızın anlamını, kökenini, taşıdığı enerjiyi bir araştırın, keşfedin. İkincisi, onu bilinçli bir niyetle, bir zikir gibi kalbinizde tekrar edin. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, adınızın temsil ettiği o güzel özelliklerle yaşamınızı bir hizaya getirin. Yani adınızın hakkını verin. Peki bu adımları attığınızda ne olacak? Bu pratiğin sonucunda hayatınızda nasıl bir dönüşüm bekleyebilirsiniz? Gelin şimdi potansiyel sonuçlara odaklanalım. Aradaki farkı bir bakın. Bu farkındalık olmadan hayat sisli bir yolda ilerlemek gibi. Potansiyelimiz uykuda, hedeflerimiz uzakta. Ama adınızın enerjisiyle uyumlandığınızda o sis dağılıyor. Amaçlar netleşiyor, yetenekleriniz canlanıyor ve evrenle bir bütün oluyorsunuz. Ve bu dönüşüm hayatın sadece tek bir alanıyla sınırlı kalmıyor. Başarıdan iç huzura, bilgiden sevgiye, insanlarla kurduğunuz bağlantılara kadar hayatınızın birçok farklı alanında pozitif etkiler yaratma potansiyeli taşıyor. Yani bütünsel bir değişimden bahsediyoruz. Ve bu sadece soyut bir iyi hissetme hali değil. Bakın neler mümkün. Bu pratik, hayatınızdaki somut engelleri aşmanıza, sizi durduran o içsel blokajları çözmenize ve en derin arzularınızı gerçeğe dönüştürmenize yardımcı olma gücüne sahip. Yavaş yavaş toparlarken gelin her şeyi birbirine bağlayan o anahtar fikre, yani frekans konusuna geri dönelim. Bu, her şeyi anlamamızı sağlayan kilit konsept. Bu gerçekten çok güçlü bir düşünce. Gün içinde adınızı onlarca, belki yüzlerce kez duyuyor, söylüyor veya düşünüyorsunuz. Her seferinde farkında olmasanız bile o size özel evrensel kodu aktive ediyorsunuz. Şimdi düşünün, ya bunu artık bilinçli yaparsanız? Ve bu analizimizi sizi bu derin soruyla baş başa bırakarak bitirelim. Hayatınız boyunca size seslenen bu kelime, bu frekans, bu kod, acaba size bugüne dek hangi potansiyeli fısıldıyordu? Belki de artık o kilidi açma zamanı gelmiştir. Düşünmeye değer.